Mutfağımdan herkese merhaba. Ben en çok neyi seviyorum biliyor musunuz verdiğim tariflerde? Maliyetsiz oluşunu. Yani bir şey yapabilmek için ay şimdi bu da eksik, ay bu da yok, markete gitmem lazım, pazara gitmem lazım denilmesini istemiyorum. Pazardan böyle alabileceğiniz mevsimine göre sebzeleri size farklı yemek tarifleriyle sunmak istiyorum. Belki bunu sıkça yapıyorsunuzdur ama mevsimin sebzelerinden karnabahar musakka tarifiyle karşınızdayım. Ben çok severim. Gerçekten çok severim. Özellikle fırına girdiği için çok çok daha lezzetli olur. Bazı püf noktaları var. Eğer bunları yaparsanız inanılmaz lezzetli oluyor. Karnabahar da lezzetli olur mu Figen dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi tarifi veriyorum. Daha sonra yapın, tadın. Bakalım lezzetli oluyor muymuş? Hadi başlayalım.
Bir tane orta boy karnabaharı aldım. Şimdi çiçeklerini ayıracağız. Şöyle tersini çevirdiğinizde çok rahat bir şekilde çiçeklerini ayırabilirsiniz. Çok büyük olan çiçekleri ikiye üçe bölüyorum. Çok çok da küçültmüyorum ama çok da büyük kalmasın. Haşlanırken böyle eriyip gitmemesi için ideal boyutlarda olması lazım. Burada bir tencerede de suyumu kaynattım. Şimdi içerisinde yarım limonu sıkacağım. Bunu neden yapıyorum? Karnabaharın en sevilmeyen şeyi nedir? Çok kötü kokmasıdır. Yani karnabahar sevmeyenler kokusundan dolayı yemezler. Bu limon karnabaharın kokusunu tamamen alıyor. Şimdi karnabaharları bir güzel haşlayalım. Şöyle suyun içerisine bırakıyorum. Karnabaharlar haşlanırken de malzemelerimizi hazırlayalım. üç tane orta boy havucum ve üç tane sivri biberim var, yeşil biber. Şöyle havuçları kesmekle başlayalım. Şöyle verevine kesiyorum ki böyle gözüksünler turuncu turuncu. Güzel görünüyor bence. Çok büyük olanları da ortadan ikiye ayırıyorum. Yine verevine kesiyorum. Sıra biberlerde. Şimdi biberleri de küçük küçük doğrayalım.
Karnabaharlar güzelce haşlandı. Çok çok da böyle haşlamayın, böyle eriyip gitmesin çünkü fırına da girecek. Tam ideal aşamaya geldi. Şimdi artık karnabaharları süzüyorum. Diğer bir taraftan bir başka tencereyi ısıttım. Üzerine iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. Şöyle. Bir tane orta boy soğanı da yemeklik doğradım. Şimdi karnabahara güzel böyle kıymalı bir sos hazırlayacağız. Şöyle soğanlar kavrulsun. Havuçları da kavuralım biraz. Sıra geldi biberlere. Bakar mısınız şu an bile renk cümbüşü yaşanıyor. Harika bir sos oluyor bu. Yani karnabahar sevmeyen buna bayılacak, öyle söyleyeyim. üç yüz gram da kıymam var. Onu da şöyle koyalım. Bir güzel kavuralım. Kıymalar güzelce kavruldu. Şimdi şöyle ortasını açıyorum. Salçayı buraya ilave edip kavuracağım. Daha önceden salçayı koymuyorum. Kıymanın hepsini kavrulduğunu görmek istiyorum. Şöyle ben biber salçası kullanacağım. Bir yemek kaşığı, dolu dolu bir yemek kaşığı. Hatta biraz da acılı kullanıyorum ki acı bence çok yakışıyor bu yemeğe. Ama burada keyif sizin. İster domates kullanın, acı sevmiyorsanız acısız kullanın. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Şöyle bir kase, yani bir su bardağı kadar da domates püresi ilave ediyorum. Yani sos şu an muhteşem değil mi gerçekten? Yani şuna ekmek bandırıp yeseniz olur yani. Üzerine bir de karnabaharlar gelecek, bir de fırına girecek. Bu arada da üç diş sarımsağı da ilave ediyorum. Çok da sağlıklı bir yemek oluyor. Gerçekten içinde her şey var. Bakar mısınız? Muhteşem bir şey oluyor. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Bir çay kaşığı karabiber. Bir çay kaşığı da kimyon koyuyorum. Şöyle güzelce karıştıralım. Siz istediğiniz baharatları da ilave edebilirsiniz ekstra. Baharatlar da kavruldu. Şimdi üzerine şöyle iki üç su bardağı kadar da su koyuyorum. Şöyle tam bir sos kıvamına gelsin. İyice kendini çeksin. Bakar mısınız? Of, muhteşem kokuyor şu an. Kıymalı harcımız hazır. Güzelce haşlanan ve süzdüğüm karnabaharları da dikdörtgen bir borcama koydum. Şimdi şöyle kıymalı harcı da karnabaharların üzerini kaplayacak şekilde koyuyorum. Şimdi yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında yaklaşık yarım saat pişecek.
İşte dumanı üzerinde karnabahar musakka fırından yeni çıktı. Üzerine bu sıcaklığı varken de ince ince doğramış olduğum maydanozları ilave ediyorum. Bu sıcaklıkta maydanozlar da pişecek. Hem renk katıyor hem de lezzet. Şimdi servis zamanı. Bence birazcık tabii dinlenmesini siz bekleyin. Ben bekleyemiyorum. Ama şöyle bir on dakika şöyle bir kendini çeksin. Çok daha lezzetlenir. Sosu daha biraz e, koyulaşır. Şöyle servis tabağıma alıyorum. Muhteşem görünüyor ve muhteşem kokuyor. Yanına da limonla servis edin. Biraz limon sıkınca lezzeti inanılmaz oluyor.
İşte söylediğim kadar var mıymış? Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de küçük zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.